Hoş geldiniz.
Bugün oyunun en iyi class'ı olan, ya bana göre en iyi class'ı olan Gambler'ı tanıtacağım. Gelelim şöyle. Ee, bir dakika büyük tanıtsın. Şöyle. Şimdi bakın. Ee, nerede benim dediğim class? Burada. Şimdi Gambler e, özelliği şu. Şimdi bir sandık açtınız diyelim. Sandıktan çıkan, yani common bir sandık açtınız, onun üstündeki sandığın itemi çıkıyor. Zaten yaz, yanda da yazıyor. Level ikisinde de yüzde altmışa yüzde kırk oranla daha iyi bir item çıkıyor. Level birde de yüzde elli yüzde elli. Ee, bu class eski aldığım class, bir boş. Almayın, önermem. Aşçı class'ı hmm, yani bilmiyorum, bu da boş. Bu da boş bir class. Ya bu aslında dekorasyon sevenler için güzel bir class da. Ben de dekorasyon severim de almam. Bence boş. Boş. Bakın, bu oyuna yeni başlayanların kurtarıcısı kurtarıcısı. Farmer boş, almayın. Pyromanyak eğlence class'ı. Hırsız almayın, boş. Üstün savunucusu, savunucusu olabilir, alabilirsiniz. Doktor yani olabilir. Boş, almayın. Bu da eğer oduncuysanız kesinlikle. Bu boş. Uzaylı. Abi bu uzaylı class'ı mükemmel bir class. Bunu alın. Berserker hmm, alabilirsiniz ama çok kullanılmaz. Brawler güçlü bir class. Alın. Undead boş. Şef bakın güzel bir class. Bu alabilirsiniz eğer yüz elli elmasınız varsa. Blacksmith aynı. Almayın, onun yerine de dekoratör alın. Alevli hırsız alabilirsiniz. Güzel bir class. Bakın bu Clash Royale'deki Dart Goblin ile aynı. Yani çok bir etkisi yok ama güzel. Bu yani evcil hayvanlar sevenler için bunu alabilirsiniz. Assassin. Bakın. Assassin e, tek başınıza oynuyorsanız oyunun en iyi class'ı. Ama arkadaşlarınızla oynuyorsanız bilmiyorum ama yine de iyi bir class. Çok iyi bir class hatta. beş yüz elmasınız varsa kesinlikle alın. Büyük oyun avcısı, eğlence class'ı. Big Game Hunter. Yani kesinlikle eğlence class'ı. Eğlence seviyorsanız alın. Haricinde almayın. Cyborg. Arkadaşlarınızla oynuyorsanız mükemmel bir class.
Yani başka da bir şey söylenemez. Necromancer. Bu da eğlence klası ama çok zahmetli bir klas. Neyse, şimdi Gambler size oyun içinde gösterelim. Kaç gün yapabiliriz? Yapabildiğimiz kadar da yapalım. Şöyle. Evet, oyun açıldı. Şimdi hızlıca. Şimdi kömür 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 nerede? Yeni event gelmiş, Halloween eventi. O da güzel bir evente başlıyor. Bakın. E, Gambler'ın diğer özelliği şu. Size random bir eşya veriyor. Bakın mesela bana iyi çuval verdi. İyi çuval da güzel. on beş depolama alanı var. Size gösterdiğim hırsız klası boş bir klas dedim. Çünkü sandıklar açmaya yarıyor. Bir de iki depolama alanı daha veriyor. Bu on yedi yapıyor. Bunu. Üç tanesini şuraya atalım. Şu ateşi bir seviye atlatalım. Da. Önce bir gelişelim. Yavaşça. Size bir de şeyler aynı zamanda Gambler'ı da tanıtayım. Şu oyunun sesini de birazcık açayım ya. Evet, yüzde yüz oldu. Discord hesabı kuracağız. Herkesi bekliyoruz. Şimdi bakın mesela bir chest bulalım. Chest, chest, chest. Burada ne varmış? Radyo. İş görür ama almadım. Bakın bu altınlar da dekorasyon için önemli. Şu an birazcık lag olduğu için. Kusura bakmayın yani. Ha bakın mesela bu ara snow biyomu gelmiş. Çıkalım hemen şuraya. Tamam. Bir de çıksak. Ha, mesela bakın açıyoruz sandığı. Normalde bunda gelecek itemler belli zaten. Bakın açtık. Düşürdü. Ama benzin verdi. Bakın burada bir tane daha sandıklı ev var. Güncelleme videosunu diğer videoda tanıtacağım. Şuraya çıksak ha. Bu sandığı da açalım. Bunlar bu koma sandık. Burada da yine düşürdü. Box seed. Dikelim.
Flüt alalım. Belki hayvan evcilleştiririz diyeceğim de onlar video başka bir videonun konusu. Kasalım. Bir tane ev var ya. O ev sayesinde hiç odun kasmanıza hiç gerek kalmıyor. O evden bulursak bir de güzel olur. Şu ateşi üç yapalım. Hemen harita craftladım mı? Ee, bir dakika beyler. Heh. İlk gece geyik saldırmadığı için kafamız rahat. Şu an sandık arıyorum. Klası daha iyi tanıtabilmek için. Ulan. Oğlum. Heh. Evmiş. Ama o aradığım ev bu değil mesela. Sabah olsa da önümüzü görsek. Radyoyu al. Fanı al. Bunu al. Bakın mesela bunun bir üst sandığı. Bunun sandık. Mesela bunun üstündeki bir sandıktan eşyalar gelebiliyor. Bir açalım. Bak. Az önce benzin çıktı, düşürdü. Yani bundan daha iyi bir sandık açtık. Yükseldi dedi. Ama gördünüz yükselince de böyle iyi şeyler geliyor. Aa, ayı. Şu ayıyı alalım. Kültistler bizi kovalıyor. Arkamda geliyor. Geçelim şöyle. Ee, ne diyorduk? Ha, arttırıyor yani. Klasın ikinci seviyesinde çok çok daha iyi. Çünkü yüzde altmışa yüzde kırk oranlı oluyor. O yüzden yani daha iyi diyebiliriz. Ben, ben buralara gelmişim. Ben niye bir daha buralara geliyorum ya? O ev lazım ya. O evden bulsam çok güzel olacak. Tüccar falan gelmiş. Bakın mesela gördüm orada bir tane chat var. Balıkçının yerini de değiştirmişler. Oranın orada bir yer var. Oraya da gideceğim. Şu sandığı açayım da. Oraya ben de görmedim. Bakın mesela arttırdı, tüfek verdi. Yuh, mezarlık eklenmiş. Oo, burada da sandık var da ben açım. Bir dakika. Şu sandığı açayım da yiyelim. Aha, güzel mesela. Biber. Bu biber hızlandırmamızı sağlıyor. Hızlanmamızı sağlıyor. Şuradan bir tane şunlardan kesim. Çocuğu da kurtarak mı ya? Kurtarak kurtarak.
Tamam. Ben postunu alalım. Buna mecbur. Baltayla keseceğiz. Lan. Hı, kaç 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 kaç. Kesecek bizi. Mermi lazım. Mermi vardı şurada sanki. Dur dur dur. Dur güzel kardeşim. Şu mermiyi alayım senin ananı. Yani arkadaşlar dediğim gibi klasın değeri de çok ucuz. Ee, elli beş elmas, yani elli beş elmasınız varsa ve yeniyseniz kesinlikle ama kesinlikle Gambler alın. Bakın öyle güzel bir klas ki az önce de gördük, gördünüz. Almalısınız. Yani gerçekten. Başka bir şey demeyelim. Bu videoyu da burada bitirelim. Bugünlük bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dur lan. Lan ne oldu? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.